Gökhan merhaba.
Merhaba arkadaşlar, herkese selam. Highway Custom Garage'dan selamlar. Bu ikinci videomuzda gene karşınızdayız. İstek üzerine bu sefer size Harley Davidson'dan Dyna Street Bob'u tanıtacağız. Başlıyoruz. Arkadaşlar, Dyna'yı tanıtmamızdaki öncelik biraz istek üzerine oldu. Yani birkaç arkadaşımız bize özelden mesaj attı. İlla bir Street Bob üzerine bir video çekmemizi istedi falan. Biz de elimizde olanı size sunuyoruz şu anda. Bu biraz standart bir makine değil şu an. Sons of Anarchy'yi izleyenler falan bilirler. Biraz böyle biz Jax'in motorunu özenerek yaptığımız bir motosiklet. Size biraz motoru anlatayım. Hemen hızlıdan. Motorda standartın dışında birçok aksesuar mevcut. Fabrika çıkışı çok çirkin bir motor bu aslında ama hani böyle güzelleştirince çok serseri bir havası olan gayet kullanışı da rahat bir motosiklet olabiliyor. Motorda ilk etapta tuttuğumuz, yani direksiyondan bahsedeyim. 12 inç riser'ı olan drag özelliğine sahip bir direksiyon var üzerinde ekstra. Yani normalde bu motorun direksiyonunda gene 12 inç direksiyonu var ama riser'ından direkt düz değil. Saçma sapan şöyle bir ellerini tuttuğun şu açıda böyle durduğun bir motosiklet. Ama bunda da tam tersi omuzlarını dik bir şekilde oturup ve motorun üzerinde de gayet yakışmanı sağlıyor. Ne kadar çirkin bir adam olursan ol yani. Kaskını takıp bunun üzerine oturduğun zaman bu direksiyonla emin ol çok karizma durabilirsin bu motorda. Onun dışında motosiklette ön fairingimiz var. Harley Davidson'ın bu orijinal aksesuarı. Onun içinde de bir led farı da var. Bu da ekstra. Bunun amacı tamamıyla görsel. Yani atıp da gidip bu motoru ben rüzgarlık bilmem ne, hani suratıma rüzgar gelmeyecek mi? Hani fairing'in özelliği zaten hani rüzgarın sana gelmemesidir. Hani temel özelliklerinden biri ama bu fairing öyle bir fairing değil. Yani rüzgarı çok aşırı etkilemeyecektir. Yani sen yüksek hızlara çıktığın zaman rüzgarı her türlü yersin bunda. Bu tamamıyla görseli var. Hatta şöyle bir şey göstereyim size. Mesela aksesuar modunu aldım. İçindeki led farı mesela parladı mı ekranda bilmiyorum tam. Yani çok güçlü bir led far da var içinde. Hani bu önünde ekstra bir Cam olmasına rağmen hani gayet de güçlü aydınlatır yani bu fairing. Kesinlikle aydınlatmada falan bir problem yaşamazsın bunda. Onun dışında ledli sinyallerimiz var. Benim favori aynalarımdan biridir. Mesela aksesuar alayım tekrardan. Motorda bunlar giderken sürekli yanıyor ve sen sürerken motoru böyle gece mece olsun çok havalı bir görseli var yani. Çok bir aynı zamanda sinyal özelliği var. Sinyali yanıp yanıp sönebilir. Yani sinyale bastığın zaman. Onun dışında motosiklette Vance Hines'ın performans egzozu var. Side shot diye geçiyor adı. Normal egzozlara göre biraz daha kısa. Şimdi bu makine 1690 cc net. Şimdi bu böyle bir güçlü bir makinede sen böyle bir egzoz taktığın zaman tabii ki ortaya çıkacak sesi arkadaşlar hani Harley kullanıcıları daha iyi tahmin edebiliyordur. Yani çok güçlü bir sesi var. Çok güçlü bir torku var. Zaten makine fabrika çıkışı çok güçlü, torklu bir makine. Böyle bir egzoz taktığın zaman bazı insanları da rahatsız edici olabiliyor tabii. <clears throat> Onun dışında bu egzozla birlikte yine Harley Davidson orijinal Screamin' Eagle departmanının ürettiği High Flow hava filtresi var. Yani high flow ne demek? Yüksek hava girişi olan hava filtresi demek.
Ne işe yarıyor Gökhan o acaba?
Bu hava filtresi abi yani diğer hava filtrelerine göre kıyasla bence daha iyi, motora daha ekstra performans katan filtre. Çünkü nedeni motordan biraz yaklaşırsan eğer ayrı daha, yani motorun yanında şuralarda falan bir filtre o değil. Yani yan buralardan genelde Harley kullanıcıları mesela şu tarz filtreler kullanıyor. Bak burada başka bir motosikletimiz var Softail serisinden. Yani bu filtre de çok performanslı değil. Bu filtre motordaki sıcak havayı buradan emmesini sağlayabiliyor. Yani bu benim favori filtrelerimde değil. Asıl favori filtrem budur. Çünkü motora soğuk havayı girmesini sağlıyor.
Direkt karşıdan aldığı için.
Tabii rüzgarın vasıtasıyla hani motordan daha uzak. Bu sayede de ne kadar soğuk hava girerse o kadar çok performans elde etmiş oluyorsun. Ya filtreyi hızlı geçelim. Filtre gene zaten Harley'in orijinal departmanının kendi ürettiği bir filtresi. Sıkıntı yok. Yani milyonlarca çeşit filtre var. Ekstra koruma demiri var motorun üzerinde. Koruma demiri biraz motoru çirkin gösteriyor ama biz güvenlik açısından herkese tavsiye ediyoruz. Bu koruma demirinin özelliği Mustang olması. Mustang demek ayaklarının üzerine koyabilmen, ayaklarını rahat uzatabilmen, uzun yolda sürekli aynı pozisyonda motoru gitmek insana rahatsız edici olabilir. Yani şu pozisyonda sürekli gidersen belli bir süre sonra bacakları falan ağrıyabiliyor. Biz bunda ekstra uzun high pack diyoruz biz ona, yani uzun yol ayaklığı. Yani bak mesela böyle de koyabilirsin. Bu da ekstra. Ve buraya da koyabilirsin artık böyle uzatabiliyorsun falan yolda giderken. Çok rahat oluyor.
Ne kadar ayağını farklı pozisyonda tutarsan o kadar ayağına kramp girmez. Rahat edersin yani. Sürekli pozisyon değiştirmek gibi.
Sürüş kolaylığı sağlıyor o zaman, doğru mu?
Aynen öyle abi. Aynen öyle. Onun dışında makinede gidondan bahsettim. Bir de bu ikili selesi var. Normalde bu motor fabrika çıkışı tek sele. Gene bu da Harley'in orijinal ürünü. Aksesuar kataloğunda çok rahat görebilirsiniz. Yolcu ayaklıkları var ekstra. Bunlar da ekstra. Şöyle bir bakıyorum başka neler var ekstra. Başka şu anda ekstra onun dışında bir yan çantamız var. Onu daha sonra gösterebiliriz. Aynalardan bahsettim Samet. Onu geç. Onun dışında sor abi.
Gökhan, bir şey soracağım. Bunlar nedir?
Ha abi bunlar şey Harley Davidson HOG grubunun bu zamana kadar üretmiş olduğu pinleri. İşte 1983 yılında kurulmuş HOG. Burada görmüş olduğunuz.
HOG dediğimiz şey nedir?
Abi HOG bilmeyenler için söyleyeyim. HOG Harley Davidson'ın sürüş organize eden grubu diyelim biz buna. Yani Harley Davidson'ın bünyesi altında. HOG kısaltma aslında. Harley Owners Group. Yani hani uluslararası, yani bütün ülkeler arasında Harley Davidson dealerlarında her bir dealer'ın bir HOG grubu vardır aslında yani.
Ha.
Kendi çapında. Tabii bunların ana yeri, ana fabrikası, ana ülkesi belli. Şimdi ben oraya çok detaya girmeyeyim. Ülkeler arasında böyle şey olmasın, kaos olmasın şimdi burada. HOG Harley Davidson dealer'ının, yani Harley Davidson bayisinin gezi organizasyon ettiği bir grup.
Çete mi bu?
Ya çeteleşmek bu değil aslında. Yani çete MC olman lazım bilmem.
Ama dünyanın en büyük grubu derler HOG için.
Ya HOG böyle sosyete abilerinin, yani böyle şimdi onun HOG'culara ben buradan bok sürmüyorum affedersin yani ben bu kötü amacım. HOG böyle daha böyle resmi, yani nasıl desem sana kurallı, ha?
Nezih diyebiliriz belki, doğru mu? O şekilde mi?
Daha aynen böyle kurallara uygun kurulmuş bir dernek gibi bir şey yani aslında.
Okey, anladım.
Yani bu detaya girersem şimdi bunlar abi her sene üretmiş olduğu pinler.
Peki bunlar ne, onun pinleri mi oluyor? Nesi oluyor?
İşte 1983 yılında ilk dağıtılan pin bu, en büyük. Sonra sırasıyla 2014'e kadar koleksiyonu bende mevcut. Ya bunu yeleğime taktım ben. Ya böyle daha hoşuma gidiyor. Ya isteyen yeleğine takar, isteyen şapkasına, isteyen kıçına başına takar. Yani o kendine göre bir şey.
Anladım. Neyse biz dönelim motorumuza geri.
Abi biz motor aynen geri dönelim. Ve bu motorun güzel yanı favorilerimden biri olması, yani herkes dizideki Jack'in sahnelerini falan filan görüyor böyle, izleyenlerden bahsediyorum. Şurada posteri de gösterebilirsin bu arada abi. Bizim servisimizde favorimizdir yani zaten Jax Teller. Biz de Herkes bizi OP'ye falan benzetiyor.
Peki yani Dyna'yı bir Sportster'dan ayıran şey nedir? Yani niye Dyna diye ayrılıyor?
Abi Dyna Harley'i Harley Davidson yapan motosiklettir.
Sebep?
Sebebi en çok vibrasyon olan motosiklet Dyna'dır Harley Davidson ailesinde. Niye diyecek?
Yani ona en hardcore Harley mi diyebilir miyiz?
En sert motoru Dyna'dır Harley'in.
O mudur yani?
Dyna hani Harley'i Harley yapan, Harley'i herkes ne olarak biliyor abi? Bilmeyen bir adam çok vibrasyonlu, çok titreşimli, bağıran, çağıran hayvan gibi bir motosiklet biliyor yani dışarıdan baktığı zaman. Dyna'da onun yani en temeli Harley'i Harley yapan motosiklet Dyna'dır bence. Çünkü hem serseri ruhu var, hem vibrasyonu var, sert oturması, kalkması. Ben arkadaşlara da bir önceki videoda bahsettim zaten. Yani bu motosikletler sert erkek işi biraz yani. Böyle kibar olduğun zaman emin ol hani üzerine ait kendini hissetmezsin. Motor da senin sahibi hissetmez yani. Şimdi Dyna'yı çalıştırdığım zaman motorun kulaklarından dolayı, şaseye bağlı olan aparatlarından dolayı motor çok vibrasyonlu. Yani şasenin tipinden dolayı bu farklı bir şase. Harley Davidson'da 5 tane şase var demiştik ilk videomuzda. Sportster, Dyna, Softail, Touring ve VRSC serisi. Bu ikinci sıradaki olan yani Dyna, Sportster'dan sonra daha büyük bir şase, daha büyük bir engine. Twin Cam'li bu arada bu engine. 1690 cc net. Ekstraları işte atıyorum bu motorda ekstra olarak daha tork yani baba duran daha güçlü bir ön takım var Dyna'da. Daha kalındır. Normalde Sportster'ın ön takım daha ince. Bu daha bir kalın. Çünkü daha ağır bir motosiklet. Ortalama bu yani 380 kilo falan olması lazım. 380-400 kilo aksesuarlarla falan 400 kilo falan olabilir yani bu motosiklet. 400 kilo deyip de çok tırsmanıza gerek yok. Yani çok kullanımı ağırlık dengesine geldiği zaman hani sıfır dengede durduğun zaman ağırlık sıfır zaten. Yani hani hiçbir yük falan harcamayacaksın motoru kullanırken. Bir efor sarf etmezsin yani. Yani bir süre sonra zaten marşa basıp gittiğin zaman yani onları falan düşünecek durumda olmuyorsun. Onları düşünen adam zaten motoru rahat süremeyen adam. Yani özgür hissetmeyen adam, rahat hareket edemeyen adam, rahat süremeyen adam, havasını atamayan adam, zevk almayan adam. Sonra bize gelip biz burada tamir ettiğimiz bize patlayan adam. Yani burada serviste sinirli olanlar, patlayan adamlar benim müşterilerim genelde bu tarz insanlar değil. Yani bu tarz insanları eleştirmiyorum, konuyu kapatıyorum. Deposu büyük bir depoya mevcut. Ortalama bu 20-21 litre falan bir benzin alabiliyor. Hatta daha bir dakika bakalım kaçtı lan? 22 litre olması lazımdı ya. Pardon, 22 litre falan bir benzin alıyor bu depo. Onun dışında Sesini duyalım mı? Çalıştıralım mı? Evet arkadaşlar, motoru bir çalıştıralım. Sesini de duyalım değil mi? Yani bu kadar anlattıktan sonra çalışmasak adam ne dese haklı yani, ne yorum yazsa haklı şimdi, ne diyeyim.
Tabii nasıl?
Arkadaşlar burada gene anahtarı cebinde tutuyorsunuz motorunuzun. Sportster sayısında cebinde tutmuyordunuz da yandan sokuyordunuz. Hatırladınız mı bilmiyorum. Burada abi anahtarı cebinde daha havalı bir kontak var. Şöyle de bir sesi var kontağın. Bu sağ taraf çalıştırma, sol taraf aksesuar modu. Bunda çalıştırılmaz. Hani arabalarda olduğu gibi. Sağ tarafa aldım. Zaten motorum şu anda boşta. Sağda tek yapmam gereken run'a basıyorum. Benzin pompasının sesini duydum. Sade marşına basacağım. Basayım mı?
Bas.
Bir tur atalım da arkadaşlar görsün. Çok soğuk be!
Daha bir şey anlatmaya gerek var mı? Bilmiyorum ama. Hava soğuk, yeter. Evet arkadaşlar, ikinci videomuzu burada bitiriyoruz. Gözlük takmayı unutmuşum, gözlerim yaşardı. Görüşürüz. Ha, bizi like edin, takip edin, abone olun, her şeyi yapın. Beğenmiyorsanız beğenmeyin.